Merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Sizlerle birlikte bir personal website oluşturacaktık ve bu personal website oluşturduktan sonra yayına alacaktık arkadaşlar. İlk iki videomuzu tamamladık. İlk videomuz neydi? H T M L ve C S S ile iskeletimizi oluşturduk ve o iskelete sade, soft bir tasarım ekledik. İkinci videomuzda ne yaptık arkadaşlar? JavaScript ile bu sitemize bir dark tema, bir de light tema ekledik. Onun dışında H T M L kısmımıza meta tagleri ekledik. Bu meta tagleriyle neler yapmıştık arkadaşlar? Bir, bizi search eden kişiler Google üzerinde hem bizim image'imizi görsün, hem description kısmımızı görsün, hem e, title'ımızı, işte author'ımızı, kendi design ettiğimiz customized şekilde e, design ettiğimiz kısımları görsün diye meta tagleri de eklemiştik. Onun dışında meta tagleri neye yarıyordu? Diyelim ki sitenizi WhatsApp'tan bir gruba atacaksınız veya sizin siteniz bir yerde paylaşılacak. Paylaşıldığı zaman ki o linkteki görünümü, atıyorum işte oradaki image'in large boyutlarda olması, oradaki description işte atıyorum I, I am Ozan bla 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 yazması. Ee, bu tarz kısımları halletmiştik ikinci videomuzda da. Üçüncü ve son videomuzda ne yapacaktık arkadaşlar? Bir yayına alma işlemi yapacaktık ve bu yayına alma işlemi tamamen ücretsiz bir şekilde yapacaktık ve hiçbir domain almayacaktık. Ee, Netlify e, ağını kullanacaktık. Netlify üzerine kuracaktık. Heroku üzerine de kurulabilir ama biz bu projede Netlify'ı tercih ettik. Başka bir videoda da, başka bir projede de Heroku'yu tercih ederiz. Fark etmez. Bu projede arkadaşlar yüzde yüz ücretsiz bir domain kullanıyoruz. Ee, bir e, özel domain almıyoruz paralı bir şekilde. İleriki zamanlarda ben domain alırsam onun da videosunu çekerim. Yani şu an ozantekin nokta dev'in domaini var, kurulu, şu an aktif bir site ama e, onun dışında bir domain alırsam şayet e, veya YouTube için veya kendi bir projem için onun domaini için de bir e, video açıp ücretli bir şekilde alınmış domaini, diyelim ki Turhost'tan aldık domainimizi. Turhost'taki e, D N S ayarlarını, işte onun dışında bunu nasıl Netlify'a taşırız, Netlify'dan nasıl e, Turhost'a taşırız, nasıl onun üzerine onu kurarız. O işlemlerin hepsini o kısımda yapacağız. Bizim bu videoda yaptığımız tamamen ücretsiz versiyonu. Ne yapıyoruz peki arkadaşlar? Ben bu videoyu ikinci çekişim bu arada. İlk çekişimde Google üzerinden yapmıştım. Hiç screenshot almamıştım. Ama Google üzerinden yapınca videoda aşırı kasmalar olduğunu gördüm. Böyle donmalar oluyordu. O yüzden ben de adımların hepsini screenshot aldım ve Figma'ya görsel olarak, görsel olarak ekledim. Umarım şimdi bir kasma ile karşılaşmam. İkinci yöntemim bu. Bu yöntem de olmazsa artık bir iki gün bekleyip diğer bilgisayarın gelmesini bekleyip diğer bilgisayarda videoyu çekeceğim arkadaşlar. Ama ben donacağını düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar siz Netlify'a girdiğiniz zaman, hatta şurada Google'dan göstereyim. Şuraya Netlify yazıp girdiğinizde arkadaşlar bir hesabınız yoksa hesap açmanızı isteyecek. Atıyorum e-mail ile veya GitHub bağlantınız ile, GitHub Lab'ınız ile veya Diğer bağlantıyla, Bitbucket ile burada bir hesap oluşturmanızı isteyecek. Hesap oluşturduktan sonra arkadaşlar sizlere işte bu Netlify'ı ne için açtığınızı, ya açma amacınızın ne olduğunu, ne iş yaptığınızı, öğrenciyseniz bu siteyi atıyorum işte personal website mi açıyorsunuz veya farklı bir site mi açıyorsunuz? Onun için bir açılış yapmanızı isteyecek ve bu ikisini yaptıktan sonra sizin e-mailinize bir link gelecek. Burada açılış yaptığınız e-mailinize. O linkte verify ettikten sonra hesabınızı karşınıza bu sefer şu ana kısmımız gelecek. Bu kısımda ne istiyor sizden arkadaşlar? Bir projenizi deploy etmenizi istiyor. Burada GitHub hesabınızı bağlayabilirsiniz veya şuradaki diğer işte GitLab, Bitbucket gibi diğer hesaplarınızı bağlayarak reponuzu direkt buraya taşıyabilirsiniz. Mesela biz ne yaptık? Ee, bu YouTube için personal website adında bir repo oluşturmuştum. O personal website'ı direkt burada deploy ettik arkadaşlar. Deploy ettikten sonra şurada e, deploy'a basıp e, seçtikten sonra karşınıza bu işlem çıkıyor. Daha yeni bahsettiğim işte GitHub, GitLab bir hesabınızı bağlıyorsunuz ve o hesaptan direkt repoyu çekiyor arkadaşlar. Bu işlemi de yaptıktan sonra şurada bütün repolarınız çıkıyor alt kısımda. Kaç tane reponuz varsa private veya e, public. Oradan e, sizin istediğiniz hangi siteyi, e, hangi repoyu kurmuşsanız, atıyorum bizim işte ismi personal website reposuydu. Personal website'ı seçiyoruz. Seçtikten sonra karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Burada main'i seçiyorsunuz. Zaten default olarak main kalıyor. Sonra şurada de deploy site'ı e, site'ı seçiyorsunuz. Bunu seçtikten sonra artık arkadaşlar karşınıza şöyle bir ekran çıkıyor. Buradan sonrasını Google'dan devam edeceğiz. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Şöyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Şu ekranda arkadaşlar size zaten göstermiş. Şu an e, birinci adımdaymışız. Deploying your site. Deploy ediliyormuş sitemiz. Sonra e, kendin custom domainini buraya e, eklemeni istiyor. Eğer custom domainin varsa. Onun dışında H T T P S e, güvenlik ayarlarını halletmen gerekiyor diyor. Sonra siten artık kendi belirlediğin custom domainin üzerine güvenlikli bir şekilde kurulmuş oluyor. Tabi bu Netlify büyük projelerde e, tercih edilmez. Onun yerine işte farklı şeyler alırsın. E, onun dışında arkadaşlar gelelim. Şu an bizim yaptığımız bir basic bir personal website olduğu için şunu yapabilirsiniz gayet rahat bir şekilde. Adımları teker teker yaparsanız aynı adımlar sizin de karşınıza gelecek. Geçelim şu an Google'ımızın üzerine ve şu an gördüğünüz gibi şuradaki görselimizle aynı görsel. Şu an aynı adımdayız ve sitemiz e, halen işliyor. Şurada sitemizin işlediğini görebilirsiniz arkadaşlar. Site in progress. İşledikten sonra arkadaşlar şurada e, işleme işlemi tamamlandı diyecek. Peki neden halen işlenmedi? Bir bekleyelim. Bu link yazıyor halen. Bir, bir tık daha bekleyelim. Ben heh, evet, şu an işlendi sitemiz. Ben normalde size gösterdiğim adımları video öncesinden yaptım ki ben size anlatırken şurada deploy olsun. Şimdi arkadaşlar şu siteye tıkladığınız zaman sizin açmış olduğumuz, yani bizim bu video serimizde açmış olduğumuz site gelir ve her şey aktif bir şekilde çalıştığını görürüz zaten. Şimdi şurada arkadaşlar mesela ne yazıyor? Cosmic Biscuit'i işte bla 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 şeyler yazıyor. Bunu peki nasıl değiştiririz arkadaşlar? E, Netlify App kısmı hiçbir zaman değişmez. Çünkü Netlify App üzerine ücretsiz bir domain kullanmak istiyoruz. Daha yeni tekrar anlatayım. Şurada Site Settings'e tıklıyoruz. Site Settings'e geldikten sonra Change Site Name diyoruz. Site Name'e buraya gelip mesela atıyorum. Ben Ozan Tekin Dev diyeyim mesela. Dedikten sonra gördüğünüz gibi zaten H T T P S formatım böyle. Ozan Tekin Dev dot netlify dot app geliyor ve save'e basıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi artık şuradaki domainimiz değişti. Artık domainimiz bu değil arkadaşlar. Domainimiz artık bu. Şu an aslında siteyi yayına almış olduk. Eğer siz dilerseniz şunu mesela Kontrol C ile alıp atıyorum Twitter bio'nuza ekleyebilirsiniz veya bir C V'niz mevcutsa staj, staj başvurusu yapacaksınız. C V'nize ekleyebilirsiniz. Staj başvurusuna yaptığınız şirket sizin burada oradaki linke tıklayarak sizin şuradaki gerekli e, personal bilgilerinize ulaşabilir arkadaşlar. Şu linki kullanarak isterseniz bunu Instagram bio'nuza eklersiniz, isterseniz Twitter bio'nuza ve dediğim gibi C V'nize. Ee, en önemli etken C V, çünkü C V'de eğer yazılım bilgisayar, yani yazılım sektöründe çalışmak istiyorsanız kesinlikle bir personal website'ınız olması gerektiğini düşünüyorum. Size daha rahat ulaşabilsinler diye. Yani diyelim ki Twitter'ınız var, diğer mecra, her mecranız var ama bütün mecralarınızı tek bir çatı altında toplamanızı öneririm. Hatta böyle e, blogla aranız iyiyse, ben mesela blog yazmayı severim yazılım üzerine. Medium'da da hesabım mevcut zaten. Bir blog sitesi açıp aynı zamanda blog sitesine atıyorum şöyle bir personal kısmı da ekleyebilirsiniz. Onun da projesini yapacağız. Ağustos ortaları gibi. E, şu an bayramdayız. Ben bayram e, iki üç gününde neredeyse Ağustos'un ortasına kadar YouTube için haftada iki video olmak üzere içerik ürettim. E, bu videoda yüksek bir ihtimalle Ağustos'un on sekizinde gelecek diye planlıyorum. Ağustos'un on sekizinden sonra sizinle birlikte bu sefer React, e, pardon Next nokta J S ile bir blog sitesi oluşturacağız. Aynı şu tarz bir ekranımız da olacak. Mesela blog kısmımız olacak, roadmap kısmımız olacak, skill kısmımız olacak, about me kısmımız olacak. About me kısmına şu kısmı da ekleyebiliriz. Hatta bunun daha detaylı halini de ekleyebiliriz. Onun dışında bir bookmark kısmı ekleriz. Daha böyle komplike bir e, personal website oluşturacağız diyebiliriz. Şu an bunu yapmamın amacı personal website, komplike bir personal website oluşturmadan önce şu basic website'ımızı da oluşturalım. Eğer e, arkadaşlar diyelim ki React'ta daha geçmelerine var. Halen JavaScript üzerine yoğunlaşıyorlar. E, React çalışırken şu sitesi atıyorum hazır bir şekilde bekler. C V'sini ekler. React'ta geliştiği zaman, Next nokta J S üzerine geliştiği zaman o siteyi bu sefer aktifleştirir ve bunu kaldırır. O hazırladığı siteyi oraya deploy eder arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Gayet basit bir şekilde gördüğünüz gibi beş dakika bile sürmedi. beş dakikada sitemizi canlıya aldık. Buradaki linkimizi de değiştirdik. Ozantekin dot netlify dot app ile. Ee, dediğim gibi siz eğer custom bir domain almışsanız şuradaki adımları devam ettirmeniz gerekli. Custom domain alırız ileriki dönemlerde. Custom domain'i de birlikte yaparız.
Ve bu üç videoluk e, personal web site'ını oluştur ve yayınla e, serimiz tamamlandı arkadaşlar. Diğer projelerde, diğer serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar. Kafanıza takılan bir kısım olursa yorumlardan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.